Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı yapacağız. Biliyorsunuz ki öbür videomda Beşiktaş'ın Beşik yani şeyin, pardon, Beşiktaş demişim. Süper Gol kartlarımı tanıtmıştım. Umarım o videoyu beğenmişsinizdir. Bunun zaten ondan sonra bunu çekiyorum. Hemen ardından çektim çünkü. Bilmiyorum, umarım beğenmişsinizdir. Yeni açtım kanalımı. Çok kişi abone olacağını düşünmüyorum daha yeni olduğum için. Umarım beğenirsiniz. Hadi açalım. Şu paketin açılışları var ya, beni çok rahatlatıyor arkadaşlar ya. Şöyle açalım. Açtım bu arada. İyi oldu. Bu zor açılıyor. Ben çünkü bundan tekrardan almıştım. Ah, ben bunu bir açayım arkadaşlar. Çünkü bu biraz zorlayacak gibi duruyor beni. Umarım açılır. Zorluyorum açılması için ama açtım. Açamadım, açacağım ama ucunda açtım. Evet. Önünde Limited Edition çıktı. Limited Edition'ımız bir forvet. Ben gördüm. Limited Edition'ı ben gördüm. Ama siz görmeyin diye şey yapmayacağım. Bunu bu arada arkadaşlar hepsini bugün açmayacağım. Çünkü arkadaşlar şöyle koyayım. Çünkü arkadaşlar video çok uzun olur. O yüzden bol ikili part ikili yapacağız yani. Bol ikili part ikili. Şöyle kutusunu da şuraya koyalım. Burada da Limited Edition'ımız var bu arada. Göstereyim şöyle size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 8, 9 tane paket çıkıyor içinden. 9 paket çıkıyor. Bugün 1, 2, 3, 4 tanesini bugün açacağız. Gerisini sonra açacağız. Umarım beğenirsiniz. Ne diyeyim arkadaşlar? Umarım beğenirsiniz. Hemen açılışa başlayalım. Umarım güzel adamlar çıkar. Bende bazıları var ama umarım güzel çıkar yine tekrardan. Şöyle açıyorum. Bir dakika. Açıyorum. Bu arada arkadaşlar bir öbürkü videomda Süper Gol kutu açılımını yapacağım. Bu kim bilmiyorum. Hiç takımı bile bilmiyorum arkadaşlar. Ama umarım sorun olmaz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kamera düştü. Neyse. Şöyle Mengus Erkson çıktı. Devils Kelsen, Juventus oyuncusu. Bu kim? Roberto Perli. İsim. Aa! Lionel Messi. Lionel Messi. Özel kartlara ayırdım bunu. Özel kartlara. Yine ismini söyleyemediğim birisi. Roberto Jimenez. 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 Evet, bakıyoruz. 1, 2, 3. 3 paketimiz kaldı. Biliyorsunuz ki 4 paketle başlamıştık zaten. Logo beklerim ya. Barcelona'nın logosu var zaten bende ama Juventus'un istiyorum. Neyse logosunu. Real Gerdika söyleyemedim yine. İsmini yine <laughs> söyleyemedim birisi. Bu arada bunların şeyini, koleksiyonunu yapıyorum bunun. O yüzden iyi oldu çıkması bu takımdan. Aa, özel kart var bir tane, onu hemen geriye sakladık. Samuel. Yine bilmediğim Roma'dan Londra Cast ve özel karta bakıyoruz. Barcelona. Barcelona'dan Javier Mascherano. Çok iyi oldu bak bu. Bunu da özel kartlara ayırıyorum. Ayırdım. Zaten bunları görmüştünüz. Şuraya koyuyorum. Evet, son iki paketimiz kaldı. Açıyorum bu arada, ses varsa kusura bakmayın. Aa, bir logo gelmiş bu arada şurada. Umut Bulut vardı zaten. Galatasaray'dan. Arsenal'dan ismini söyleyemedim bir adam. Yine bir takımdan bir adam. Evet, bu kim? Tanımıyorum ama özel kart olduğu için bunu da bu tarafa atıyorum. Tanımıyorum gerçekten. Kim bu? Bir dakika. Evet. Devam ediyoruz. Bu kim? Tanımadığım adamlar gelip gelip duruyor. O yüzden sinir oluyorum. Bu S04'ün şeyi, logosu geldi. Özel kartlara ayırayım ben onu. Logoları da özel kartlara ayırmak lazım gerekiyor bence. Lazım bence. Lazım <laughs> gerekiyor bence ne ya. Son paketimiz. Yine şuradan bir şeyler yıkıldı. Neyse, son paketimizi açalım. Umarım güzel logo gelir.
Açıyorum. Son paketimizdeki bir tane şey var. Onu gördüm arkada. Bir tane logo var. Bu kimden kim bilmiyorum ama Alain Dvek. Onu gördüm. Arsenal'dan güzel oldu bak. Arsenal çıkması güzel. Matt Fake diye birisi. Bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Evet, özel kart bir tane. Onu hemen arkaya alalım. Evet, logo güzel. RSC'nin logosu galiba, değil mi? Alt okuduğuma göre. RSC'nin logosu. Onu da özel ayarladım. Ve Master nereden bu? S04'ten Julien Dest Mastercard çıktı. Son kartımıza bakıyoruz. Arsenal'dan Per Mastercard. Per Mastercard. Bunlar zaten çıkmıştı. Şöyle kartlarımı göstereyim. Bunlar özel olmayan kartlar. Tekrardan şöyle bir göstereyim size de. Umut Bulut. Roma'dan. S04'ten. BVB'den. Böyle. Juventus, şu kartı özel ayırayım. Şöyle, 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 şöyle gösterdik. Şimdi özel kartlara bakalım. Dur, önce Limited açalım. Burası bükülmüş. Hoppa. Kimmiş Limited Edition, ben gördüm zaten ama takımını bilmiyorum tekrardan. Mario diye birisi. Bunu da özellere koyduk tabi, özel yani. Önde Limited Edition'ımız var. Juventus'tan. Bu özel kart Juventus'tan. Rinstar'dan. Kim bu? Roberto Perlier. Bu kim? Per Master. Özel kart. Mastercard. Julian Lex'ten 0 S04'ten. Yine RSC'nin logosu. S04'ün logosu ve Sayno Dimio'nun Dimeo Juventus'tan Efnasi Rock diyor. Şurada onu okuyamadım. Jones Mac diyor. Ve en son olarak gördüğünüz gibi Lionel Messi. Bu çok iyi oldu. Çok seviyorum ama ben Ronaldo'yu bekliyorum. Çünkü zaten gelmişti bana Messi. Neyse, iyi oldu. Şöyle gösterdim gibi gösterdiğim gibi tekrardan şöyle bir göstereyim. Tekrardan hop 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 hop.
Hop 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 hop. Ve Limited Edition. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha var. 5 tane daha bundan var. Gördüğünüz üzere. Bunu da bir dahaki videomda açacağım. Umarım beğenirsiniz. 2, 3, 4. Bir dahaki videomda bunları açacağım. Şöyle tekrardan gösterdim. Ve like atmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.